Merhaba, ARF Bio Yenilenebilir Enerji Üretim AŞ'nin onaylanmış izahnamesi geldi. Onaylanmış izahnameyi inceleyelim. Çıkarılmış sermayenin 147 milyon 337 bin 401 liradan 182 milyon 837 bin 401 liraya çıkarılması nedeniyle arttırılacağı belirtiliyor tekrar. Elektrik üretimine dair 30 Eylül 2025 verisi önümüzde. 6 milyon 39 bin 713 kilowatt saat ve net satış geliri 30 milyon 943 bin 540 lira. Gübre üretimi 30 Eylül 2025 93.751,13 ton. Satış miktarı ise 4230,18 30 Eylül 2025 tarihi itibariyle. Satış tutarı ise 30 Eylül 2025 itibariyle 120 milyon 467 bin 105. Karbon emisyon primi satış gelirleri ise 31 Aralık 2024'te 35 milyon 203 bin 288 lira. İzahnamede taslak izahnameden farklı olarak 31 Aralık 2024 ve 30 Eylül 2025 finansalları da eklenmiş durumda. Yatırımlara 2024 ve 30 Eylül 2025 de eklenmiş durumda. Güneş enerjisi santrali 2024 549.750 lira iken 2025 30 Eylül'üne kadar 525 bin ve devam ediyor güneş enerjisi santrali. Güneş enerjisi santrali tamamlanma derecesi %6 olarak belirtilirken proje tahmini bitiş tarihi 2025 olarak verilmiş durumda. Yatırımlar arasında mikroalg yatırımı da bulunuyor. Teşvik ve sübvansiyonlar arasında sera yatırımı başlama tarihi 23 Aralık 2024, 23 Aralık 2027'ye kadar. Satış gelirlerine 2025 ilk 9 ayı ve 2024 ilk 9 ayı olarak bakacak olursak elektrik satış gelirleri 2024 ilk 9 ayında 43 milyon 116 bin, 2025 ilk 9 ayında ise 30 milyon 943 bin, gübre gelirleri 25 milyon 469 binden 120 milyon 467 bine yükseldi. Gübre gelirleri 2024 ilk 9 ayında 875 bin 511 iken 2025'te bulunmuyor. Toplamda ise 2024 ilk 9 ayındaki 70 milyon 240 bin, 2025 ilk 9 ayında ise 152 milyon 463 bin. Peki şirketin maddi duran varlıklarına baktığımızda nasıl bir sonuçla karşı karşıyayız? Arazi ve arsalar net defter değeri 252 milyon 69 bin 872, biyogaz ve gübre tesisi 924 milyon 339 bin 463, taşıtlar 125 bin 589, demirbaşlar 1 milyon 20 bin 232, yapılmakta olan yatırımlar 2 milyon 206 bin 304 ve özel maliyetler Net defter değeri 297.790. Yapılmakta olan yatırımların kullanım amacı ise güneş enerjisi santrali. Peki Arf Bio Yenilenebilir Enerji Üretim AŞ'nin 30 Eylül 2025, 31 Aralık 2024 ve 31 Aralık 2023 tarihlerine ait finansal performansı nasıldı? Hemen inceleyelim. Son performansları. Toplam dönem varlıklar 30 Eylül 2025 622 milyon 896 bin. Duran varlıklar 1 milyar 284 milyon ve toplam varlıklar 1 milyar 907 milyon. Kısa vadeli yükümlülükler 30 Eylül 2025 273 milyon 761 bin. Uzun vadeli yükümlülükler ise 355 milyon 388 bin. Öz kaynaklar 1 milyar 278 milyon. 31 Aralık 2024'te ise 1 milyar 207 milyondu. Yükselme bulunuyor. Net dönem karı zararı 2024 31 Aralık'ında 7 milyon 968 binlik kar bulunurken 30 Eylül 2025'te 134 milyon 183 binlik zarar. Geçmiş yıllar karları zararına baktığımızda ise 31 Aralık 2024'te 209 milyon 299 binlik kar iken 30 Eylül 2025'te 214 milyon 267 binlik kar. Karda artış bulunuyor. Ama net dönem zarar son çeyrek için. 30 Eylül 2025 ve 30 Eylül 2024 tarihi itibariyle kar veya zarar tablosuna baktığımızda ise brüt kar zarar 2024 ilk 9 ayında 7 milyon 573 binlik zarar, 2025 ilk 9 ayında ise 1 milyon 885 binlik zarar. Esas faaliyet zararı 2024 ilk 9 ayında 40 milyon 283 bin iken 2025 ilk 9 ayında 48 milyon 482 binlik zarar. Sürdürülen faaliyetler vergi öncesi zararı 2024 ilk 9 ayında 37 milyon 933 bin, 2025 ilk 9 ayında ise 146 milyon 85 binlik zarar. Sürdürülen faaliyetler dönem zararı 2024 ilk 9 ayında 7 milyon 988 binlik zarar. 2025 ilk 9 ayında ise 134 milyon 183 binlik zarar. Kapsamlı gelir tablosuna baktığımızda ise dönem karı 2024 ilk 9 ay için 7 milyon 988 binlik zarar iken 2025 ilk 9 ayında 134 milyon 183 binlik zarar. Diğer kapsamlı gelire baktığımızda ise 2024 ilk 9 ayında 155 milyon 188 binlik gelir bulunurken 2025 ilk 9 ayında 204 milyon 645 binlik gelir var. Toplam kapsamlı gelir ise 2024 ilk 9 ayında 147 milyon 200 bin. 2025 ilk 9 ayında ise 70 milyon 462 bin. Peki 12 Aralık 2025 toplantı tarihli fon kullanım raporunda geçen önemli detaylar neler? Hemen inceleyelim. Sermaye artırımdan elde edilecek fonun kullanımına ilişkin yönetim kurulu raporu. Sermaye artırımının gerekçesi olarak şirket paylarının halka arz yoluyla satışı ve sermaye artırımıyla şirketin elektrik enerjisi üretim faaliyetlerinin geliştirilmesi ve çeşitlendirilmesi, bunun yanında mevcut durumda fiili faaliyet alanı içinde olmayan ancak şirketin sahip olduğu biyoenerji üretim tesisi sayesinde efektif bir üretim süreci oluşturabileceği mikroalg yatırım finansmanının sağlanması, şirketin karlılığını arttırması ve finansal giderlerin azaltılması amacıyla finansal borçlarının ve cari borçlarının azaltılması, ayrıca şirketin büyüyen faaliyetlerinin gerektirdiği işletme sermayesi ihtiyacının finansmanına destek olunması amaçlanmakta. Elde edilecek fonun kullanım yerine baktığımızda ise ham madde tedariki ve işletme sermayesi ihtiyacının finansmanı ilk sırada. Bu kapsamda halka arzdan elde edilecek net fonun yaklaşık %55'inin şirketin büyüme projeksiyonuna bağlı olarak ortaya çıkacak işletme sermayesi ihtiyacının finansmanında kullanılması planlanmakta. Son güncel fon kullanım raporu ile bunu görebiliyoruz. Onaylanmış izahnameden sonra önümüze düşen. İkinci sırada ise mikroark yatırımının finansmanı bulunuyor. Şirket halka arzdan elde edeceği net gelirin yaklaşık %15'ini reaktör inşası, sirkülasyon pompası, ısıtma ve soğutma ekipmanları, gaz boşaltma ekipmanları, saflaştırma ve analiz laboratuvarı ve mikroark yatırımına ilişkin diğer yatırım harcamalarının finansmanında kullanmayı planlamakta. Üçüncü olarak ise finansal ve cari borç ödemeleri bulunuyor. Bu kapsamda şirket halka arzdan elde edeceği net fonun %30'unu finansal borçların ödemesinde kullanarak finansman giderlerinin azaltılmasını ve karlılığın arttırılmasını planlamakta. Fonun kullanım alanları arasında yapılacak geçiş işlemi için her bir kullanım alanı için %10'u geçmeyeceği de bildiriliyor. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.